Matrak geçmek. Zaman zaman duyarız, ne matrak adam, matrak bir filmde, işte seninle matrak geçmişler, matrak olsun diye. Tahmin edileceği gibi bu gibi ifadeler matrakın eğlendirici, gülünç, komik gibi manalarda ve kısmen de argo biçimde kullanıldığını görüyoruz. Matrak aslında değnek, sopa, talimci şişi karşılıklarıyla anılmıştır. Matrakçı da dövmeli şişle talimi öğreten adam, talimci denilmiştir. Talimci matrak ise üzerine deri kaplanmış, başı yuvarlakça ve kalın bir değnek yahut işte lobut cisimde bir tür uzunca bir tokmaktır. Ama işte bu hani kelime nasıl oluyor da bir tür eğlence ve alay manasına bürünüyor? Bunun için de kültür tarihimizin matrak oyununa göz atmamız gerekiyor. Eskiden işte cirit gibi, kuyu cevgan gibi bir tür sporlar var ve bunlara matrak oyunu adı verilmiştir. Evliya Çelebi'ye göre matrak genellikle şimşir ağacından yapılıyor, cilalanıyor, dışına keçi derisi sarılıyor. Ucundaki topuzu da yumuşak bırakılacak bir şekilde bağlanıyor. İki takım halinde ve bir tür askeri talim kabiliğinden oynanan matrak oyununda rakipler ellerine birer matrak alarak işte meydana atıyorlar ve çarpışmaya başlıyorlar. Matrakları birbirlerinin kafalarına ve sırtlarına vurmaya gayret ediyorlar. Yani müsabakada amaç rakibin kafasına vurabilmek ve kendini de darbeden koruyabilmek. Usta matrakbazlar hiç darbe almadan rakiplerini pes ettiriyorlar ve oyunu kazanmış oluyorlar. Anlaşılan matrakbazların karşılıklı olarak meydana çıkıp birbirlerini vurmaları ile işte bu arada düşenler, sendeleyenler, yuvarlananların halleri hayli ilginç ve komik görüntüler oluşturuyordu belki de. Yoksa matrak kelimesinin bugünkü anlamı türeyemezdi belki de. Matrak oynayanlara matrakbaz denir. Bu kelime de daha sonra madrabaz şekline dönüşüp mecaz yoluyla işte başkasına hile yapan, işte onun aleyhine oyunlar çeviren kişileri tanımlamada kullanılmıştır. Elbette ki bunun şimdiki askeri talim hocalarıyla ilgili bir alakası yoktur. Evliya'ya göre matrak oyunun 160 çeşidinin en meşhuru kesme, bağlama, sani, kulak, bağlı top, topkapa gibi adlarla anılıyor ve askeri bir talim olmak üzere Yeniçeri ortalarıyla oynanıyormuş. Elbette tabii bu oyuncuların onları seyrederken asker ve siviller içinde de taraftarları bulunuyor. En azından matrakbazların ocaklı ayaktaşları arasında yani kıran kırana laf düellosuna dönüşen bir rekabet hissinin mevcut olduğu tahmin edilebilir. Hatta belki de vaktiyle onlar bugünkü işte futbol, basketbol, buz hokeyi, polo, handbol gibi maçlar gibi de seyirci topluyorlardı bence. Belki de işte eski madrabazlar şimdiki bazı futbolcuların önderleri gibiydi, örnek alınmıştı, erbapları gibiydi diye düşünülebilir. Bu durumda da ara nesil için tulumbacıları ve onların tulumba takımlarını da hatırlamak yerinde olur. Bir not olarak da, yani anekdot olarak da şunu söyleyebiliriz. Matrakçı Nasuh çok meşhur o dönemde. Kısa bir şekilde ondan bahsedelim. Kanuni Sultan Süleyman 1533 yılında İran seferine çıktığında ordunun içinde Nasuh adlı bir matrakçı bulunuyor. Adından da anlaşılıyor ki Nasuh çok iyi bir silahşör, seçkin bir matrak ustası. Ama biz onu tabii daha çok tarihçi olarak tanıyoruz. Çünkü Kanuni dönemine ait hadiselerin anlatıldığı bir kitabı var. Bugün yegane yazma nüshası İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi'nde bulunuyor eserin ilk bölümü. Kanuni'nin 3 yıl süren İran seferine Ordu Hümayun'un konakladığı bütün menzilleri ayrı ayrı minyatürlerini çizerek tarihi bilgiler rengarenk görüntülerle desteklenmiştir. Eserin bu bölümünü Beyan-ı Menzali Seferi Irakeyn adıyla ayrı bir kitap olarak da asıl tarihten daha büyük bir şöhrete sahiptir. İçinde iki Irak, yani Irak'ı Arap, Irak'ı Acem 16. asırda yerleşim bölgelerine ait çok değerli bilgiler, minyatürler vardır. Eser ihtiva ettiği tarihi bilgilerden ziyade atalarımıza ait işte haritacılık, coğrafya, şehircilik, minyatür tarihi açısından çok önemlidir. Nasuh'un her konakladığı menzilde işte eline parşömeni, fırçayı, boyaları alıp da dış dünyayı ve çevreyi çizmesi doğrusu o günün şartlarında icra edilen çok külfetli bir sanattır. Ancak padişahın fermanı ile bu çalışmayı yaptığı düşünülürse ileride karşılığı aldığı kesindir. Görmemiş olsa bile yani adı şimdiye kadar yaşamış. Bu bile az bir şey değildir yani.